Şimdi Fethi Yıldız diyor ki kararın komisyonda oy birliğiyle alınacağını düşünüyorum. E, terörsüz Türkiye konusunda M H P ve AK Parti arasında en ufak bir fikir ayrılığı yoktur. İmralı'ya gidilecektir ve karar komisyonda oy birliğiyle alınacağını düşünüyorum diyor. E, Sayın Eryılmaz, oy birliğiyle çıkar mı bu karar?
Oy birliğine yakın çıkar. Zaten bu karar oradaki komisyon alacağı bir karar değil.
Hmm.
Bu komisyon falan bu işin tiyatrosu.
Kimin alacağı karar?
Ve Abdullah Öcalan terörist başı bu kararı aldı ve yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beşte Kandil'den gelen ve Avrupa'dan gelen üst düzey, P K K'nın üst düzey e, yöneticileriyle yaptığı görüşmede ilan etti. Orada P K K'lı yöneticiler Abdullah Öcalan'a soruyorlar. İşte efendim komisyon buraya gelecek mi diyorlar. Gelecek tabii diyor. Gelmezse savaş çıkar diyor. Ayağını denk alacak hepsi diyor. Komisyon geldiğinde diyor yasayı hazırladım diyor. Onlara diyor yasayı vereceğim ellerine diyor. Abdullah Öcalan yasamanın ve yürütmenin bir parçası olmuş bir terörist başı, haberimiz yok bizim demek ki. Bu komisyon falan bu işin hikayesi. Türk milletine tiyatro oynamak için.